Adıyaman Nemrut Dağı'ndaki iki bin yıllık heykellerde oluşan tahribatı gidermek için çalışmalar sürüyor. Nanoteknolojiyle üretilen özel kireç heykellerdeki çatlaklara enjekte ediliyor. Restorasyon ve konservasyon çalışmaları ile heykellerin daha uzun süre korunup gelecek kuşaklara ulaştırılması amaçlanıyor.
iki bin seksen yedi yıllık heykeller için özel bir karışım hazırlandı. Devasa heykellerde oluşan çatlaklara dolduruluyor. Amaç heykellerin daha uzun süre ayakta kalmasını ve gelecek nesillere ulaştırılmasını sağlamak.
Şu an enjektörle verdiğimiz nano kireç.
Burası Adıyaman'daki Nemrut Dağı. iki bin iki yüz altı rakımlı dağdaki heykellerde zamanla çatlaklar oluştu. Bunun için bir ekip çalışma yaptı, özel bir karışım hazırladı.
UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde bulunan Adıyaman'ın Nemrut Dağı'ndaki devasa heykeller nanoteknoloji ile sağlamlaştırılıyor.
Heykellerde oluşan çatlaklar kalsiyum hidroksit çökeltisiyle dolduruluyor.
Burada kireç taşlarında e, nano dağılımlı e, kalsiyum hidroksit çözeltisiyle öncelikle taş bünyede bir e, sağlamlaştırma çalışması yapacağız. Akabinde taş bünyesine suyun girmesini engellemek için bir estetik e, dolgu yapmayı planlıyoruz. Ancak bu ziyaretçileri yanıltmayacak. Çünkü e, kireç taşı üzerindeki bu formasyon çatlaklarını hala görüyor olacaklar.
iki bin yirmi ikide deneme amaçlı bir heykelde yapılan nano kireç çalışması olumlu sonuç verince diğer heykellere de uygulanmasına karar verildi.
Günümüzden iki bin seksen yedi yıl öncesinde yedi Temmuz altmış iki yılında Kral Antiochus'un tahta çıkmasıyla birlikte yapılmış olan Nemrut Tümülüsü ve buradaki kolosal heykeller ne tesadüftür ki yedi Temmuz iki bin yirmi beş yılında kralın tahta çıkış yıl dönümüyle birlikte tekrar restorasyon ve konservasyon çalışmalarına başlandı.
Gaziantep Restorasyon Konservasyon Bölge Laboratuvarı ve Adıyaman Müzesi'nden restoratörlerin yapacağı çalışma yaklaşık bir ay sürecek.